Ondan sonra orada dolma ile şey K D V şeysi.
K D V, K D V, K D V yüzde
Sıkıntı yok.
sıkıntı yok.
Sıkıntı yok.
Müşterilerimiz çok memnun.
Arkadaşlar bir bakın şeylere.
Şimdi e, K D V indirimine geçtiniz mi siz?
Etikete bakın.
Tabii ki
Tamam şeylere.
Tamam. Ee, Murat birkaç tane ürün al getir buraya, şey fazla şey faturaya göre şey yapalım.
Murat, ne gerekirse yap.
Bir değerlendirelim.
İstersen beni öne, öne sür.
Ahmet.
Ahmet. Çift derdi hakkı derdi.
Faturalar fiyatlar nasıl? Fiyatlar uygun.
Fiyatlar uygun.
İyi, salatalık on yediye düşmüş. Domates on ikiye düşmüş.
Şu anda bu düşmüş hali, e, düşmüş hali değil mi?
Limon sekiz lira. Şey ilgili sadece gıda. Biliyor, biliyor, biliyor. Ha, sadece gıda.
yüz on sekiz lira.
beş yüz lira. dört yüz doksan beş.
dört yüz on beş.
B kendi
Ben sen bir.
Yani mesela beş dolara fiyatı güncellemiş.
dört yüz altmış, dört yüz doksan beş.
Ben sen sen Bak yüzde sekizde yüzde bire indi.
Hadi hala böyle hadi dört yüz.
Yani yedi puan düştü. Bir malı şimdi kadar yüzde sekize geliyordu. Şimdi yüzde bir. Sen de devlet sende bir lira.
sekiz yetmiş beş.